Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Fatih'e Baron'u sevdireceğim arkadaşlar. O da cesaretini topladı. Baron'u artık... Hayır. Hayır. O da cesaretini topladı. Baron'u sevmek istediğini söyledi bana. Değil mi? Hadi gel bakalım.
Aynen.
Baron ne yapıyorsun oğlum? Aferin oğlum benim ya. Aferin benim oğlum. Tamam tamam tamam. Aferin oğlum. Ne oldu oğlum? Tamam tamam. Hı? Sev sev. Şuradan geç sev onu ya. Aferin oğlum. Bak Baron sinekliğine vurun, sinekliğine. Sev sev Fatih, sev oğlum, sev sev sev. Çık, hadi çıksana oğlum. Ya hayır hayır gel gel gel. Tamam sen al.
Ay.
Oğlum videoyu kapatın. Ne oldu bak? <laughs> Hadi gel sev, hadi gel.
Yok yok ya, sevmem ha. Dedim ama ben kalkarsam canlanır o.
Oğlum var ya, az kalsın yiyecek seni ya. <laughs> Vazgeçti arkadaşlar, sevmek istemiyor.
Sevdim ama.
<laughs> He?
Sevdim ama yine.
Çok sevdim Fatih. Kafasını sevdin mi? Yok. Aferin oğlum, tamam. Tamam Baron, tamam.
Hı.
Tamam tamam oğlum, ne oldu benim? Ne oldu benim şu an? Tamam, daha bugün konuşmayalım onunla biz. <laughs> Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.